Merhaba kıymetli gençler, Kimya Gemisi'nde bir derste daha birlikteyiz. Evet, çalışkan öğrencilerimizle buluşmak bizleri çok mutlu ediyor. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur. Kendiniz için güzel bir kariyer yapıyorsunuzdur. Hemen lafı fazla uzatmadan dersimize başlayalım. Bugünkü dersimizde güçlü etkileşimlerle giriş yapacağız kıymetli gençler. Güçlü etkileşim çeşitlerinden iyonik bağı daha önce işlemiştik. Kovalent bağı işlemeye çalışacağız bugün. Evet, bildiğiniz gibi güçlü etkileşimlerimiz 3'e ayrılıyordu. İyonik bağ birincisiydi. Metallerle ametaller arasında elektronu tamamen almaya ve vermeye dayalı olan bağ iyonik bağ deniliyordu. Bunu işleyip bitirmiştik daha önceki videolarımızda. Kovalent bağ, bugünkü konumuz kovalent bağ. Bir de geriye ne kalacak? Metalik bağ kalacak kıymetli gençler. Kovalent bağı 3 bölüm halinde işleyeceğiz. Diğerlerini de izlemeyi unutmayın kıymetli gençler. Bugün sadece kovalent bağın oluşumunu size göstereceğim. Dersleri bu kadar ayrıntılı almamın tek bir sebebi var. Sizlerin hiçbir şekilde soru kaçırmasını istemiyorum kıymetli gençler. İyi öğrenin ki karşınıza hangi molekül çıkarsa çıksın doğru bir şekilde yapabilin. Evet, bakalım kovalent bağ nasıl oluşuyormuş? Kovalent bağ ametallerle ametaller arasında, bak ametalle diğer ametal ya da kendi ametali fark etmez. Ametalle ametal arasında elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla gerçekleşen bir bağ türüdür. İyonik bağda biz ne diyorduk? Biri tamamen elektronu alıyor, diğeri ise veriyor. Bunda öyle değil. Ametalle ametal elektronları ortak kullanıyorlar kıymetli gençler. Ortak kullanıyorlar. Hemen gelin burada örneklerimizle başlayalım. Örneğin hidrojen bir ametalimiz, klor da bir ametalimiz. Hidrojen son yörüngesinde bir elektron bulunduruyor. Klorun ise son yörüngesinde 7A grubu elementi olduğu için 7 tane elektronu var. Gördüğünüz gibi hepsi eşleşmişler. Eşleşmemiş bir tane elektronu var. Onu eşlemek istiyor bir elektron alarak. Hidrojen de bunu vererek ne yapmak istiyor? Kendisini hiç elektronu olmayan daha kararlı bir düzene sokmak istiyor. Sonra ya da hidrojen de bir tane alarak daha doğrusu kendisini helyumun düzenine benzetmek istiyor. Ne yapıyorlar? Ne o veriyor ne o alıyor. İkisi beraber ortak kullanıyorlar aradaki elektronları. İşte şu iki elektronun ortaklaşa kullanılması sonucunda arada oluşan şu bağa biz ne adını veriyoruz kıymetli gençler? Kovalent bağ adını veriyoruz. Çünkü ametalle ametal arasında elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla oluşmuş bir bağdır bu. Mesela H2'ye bakalım. H2'de de yine gördüğünüz gibi hidrojenin birinin de son yörüngesinde bir elektron, diğer hidrojenin de son yörüngesinde bir elektron. İkisi yan yana geliyorlar. Ne yapıyorlar? Bu iki tane elektronu ortaklaşa kullanıyorlar ikisi beraber. Bu da son yörüngesini ikiye tamamlayıp helyuma benzemiş oluyor. Bu da son yörüngesini ikiye tamamlayıp helyuma benzemiş oluyor. O zaman da H2 molekülü ne yapmış oluyor? Oluşmuş oluyor. İşte bakın hidrojenle hidrojen arasındaki bu bağa kovalent bağ adını veriyoruz. Klor atomuna şimdi bakalım. Klor atomu da klor atomuyla kovalent bağ yapar. Hemen Lewis yapısını görmeye çalışalım. Klorun son yörüngesinde 7 tane elektron var. Bir tane eşleşmemiş elektron var gördüğünüz gibi. Tek elektronu var, kendisini çiftlememiş. Diğer klor atomunun da aynı şekilde gördüğünüz gibi burada eşlenmemiş bir tane elektronu var. Ne yapıyorlar? Bu elektronları bağ yapacak olan elektronlardır. Ortak kullanıyorlar. Hemen sayalım, ortak kullandığında bu klorun son yörüngesi ne oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oluyor. Diğer klorun son yörüngesine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oluyor. Bunların ortak kullanımıyla iki klor atomu da son yörüngesini 8'e tamamlayarak soygaz düzenine uyum sağlamış oluyor.
O zaman ne diyoruz? Klor ametal, diğer klor da ametal. Klorla klor arasında Cl2 molekülünü oluşturan bu bağa kovalent bağ adını veriyoruz. Mesela oksijen molekülüne bakalım hemen kıymetli gençler. Oksijen molekülü, oksijen atomu diğer oksijen atomu ile çift bağ yapmasına dayalı bir moleküldür. Oksijen 6A grubu elementlerindendir. Son yörüngesinde 6 tane elektronu var. Tek tek yerleştirdiğimizde bu ve bu kendi çiftliyorlar. Fakat şunlar gördüğünüz gibi ne kalıyorlar kıymetli gençler? Eşlenmemiş olarak kalıyorlar. Dolayısıyla kendilerini eşlemek istiyorlar. Bunlar bağ elektronları, bağ yapmak isteyen elektronlar. Ne yapıyor kıymetli gençler? Bu bununla, bu da bununla bağ yapıyor. Dolayısıyla oksijenle oksijen arasında ikili bağ oluşmuş oluyor. Ve şöyle gösterelim Lewis yapısını. Bunun son yörüngesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diğerinin son yörüngesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ancak ortak kullandıklarında bunun son yörüngesinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şurayı ortak kullanıyorlar çünkü. Bunun da son yörüngesi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 olmuş oluyor. İkisi de son yörüngelerini 8'e tamamlamış oluyorlar. Aradaki ikişer tane elektronlarını ortak kullandıkları zaman kıymetli gençler. Peki bu elektronlara ne ad veriliyor? Şimdi şu aradan inceleyerek bakalım hemen. Mesela HCl'de hidrojen bir elektron verir. Klorunda zaten eşlenmemiş bir tane elektron vardı. Onu verir. Bağa katılmak isteyen elektronunu verir. İkisi beraber ne yaparlar? Bir bağ yaparlar. Şu arada ortak kullanılan elektronlara kovalent bağ adı verilir. Ortak kullanıldığı için. Şimdi bakalım, bir kere bunlar bağa katılan elektronlar. O yüzden bunlara bağlayıcı elektron adı veriliyor. Bağlayıcı elektron çifti. Bakın burada bir tane bağlayıcı elektron çifti var. Çift dediğimiz için bir tane diyoruz. Çünkü ortak kullanılıyorlar. Ortak kullanılan elektronlar bağlayıcı elektron çiftleridir. Niçin ortaklanmış elektron çifti diyoruz? Çünkü ortak kullanıyorlar. Gördüğünüz gibi bundan bu bunu ne yapıyorlar? Ortak kullanıyorlar. O yüzden bu aradaki elektronların adı ortaklanmış elektron çifti ya da bağlayıcı elektron çiftidir. Kimler ortaklanmamıştır? Şunlar ortaklanmamış. Bunlar ortak değiller çünkü bunlar sadece klora aitler. Klor kendi içinde bunları eşlemiş. O yüzden bunlar ortaklanmamış elektron çifti. Çünkü ortak değiller, sadece klora aitler. Bu ikisi ise ortaklanmış elektron çifti. Çünkü biri hidrojenden geliyor, diğeri klordan geliyor kıymetli gençler. Hemen şurada oksijen molekülünü de inceleyelim. Bakın şunlar gördüğünüz gibi oksijenin kendisine ait olan elektronlardır. O yüzden bunlar ortaklanmamış elektron çiftidir. İki çift ortaklanmamış burada var. İki çift de şuradaki oksijen üzerinde var. Eder 4 çift ortaklanmamış elektron. Şu arada gördüğümüz ikisi bu oksijenden, ikisi bu oksijenden gelen elektronlara ise ortaklanmış elektron çifti denir. Çünkü yarısı buna aittir, yarısı buna aittir. O yüzden ikisi arasında ortaklanmış olan elektron çiftidir bu. Ve bu kırmızı renkle göstermiş olduklarıma bağlayıcı elektron çifti de adı çifti de denilmektedir. Çünkü bunlar aynı zamanda iki atomu birbirine ne yapan? Bağlayan elektronlardır kıymetli gençler. Demek ki ortaklanmış olan elektronlar, iki atom tarafından ortaklanmış olan elektronlar kovalent bağı kuruyorlar ve bunlara bağ elektronları adı da veriliyor. Burada bağ elektronları sayalım. 1, 2, 3 tane, 4 tane. 4 tane ne var? Bağ elektronu var. Peki ortaklanmış elektron çifti kaç tane diyecek olurlarsa bir çift bu, diğer çift de bu, iki çift ne var? Ortaklanmış elektron çifti var. Peki ortaklanmamış elektron çifti kaç tane derse, yani ortak kullanılmayan anlamına geliyor. Şunlar gördüğünüz gibi ortak kullanılmıyor. 2 çift burada var, 2 çift de burada var. Toplam 4 çift ortaklanmamış elektron var ya da 8 adet ortaklanmamış elektron var diyoruz. Çift dediğimizde çift çift sayıyoruz. Tek dediğimizde tekli sayım yapıyoruz.
Hemen gelelim burada azotun yapısını inceleyelim kıymetli gençler. Azot da biliyorsunuz 5A grubu elementlerinden ve yine moleküler halde bulunan elementlerimizden bir tanesi. Azotun son yörüngesinde 5 tane elektronu var. Dizdiğimiz zaman şunun, şunun ve şunun ne yapmadığını, eşleşmemiş olduğunu görüyoruz. Bağ yapmak istediğini görüyoruz. Çünkü yanlarında ikinci bir elektronları yok. Ve bunları eşlediği zaman azot son yörüngesini ne yapacak? 8'e tamamlayacak. Diğer azot molekülüne bakalım. O da aynı durumda. Ne yapıyor? Bu eşleşmemiş olanlar, şu görmüş olduklarınız bağ elektronları daha doğrusu. Bu bağ elektronları birbirleriyle bağ yaparak üçlü kovalent bağ oluşturuyorlar. 1, 2 ve 3. Üçlü kovalent bağ oluşturuyorlar. Bunlar ise gördüğünüz gibi ne yapmamış? Ortaklanmamış elektron çiftleri. Bunlar çünkü ortak kullanılmayanlar. Sadece azota ait olanlar. Aradakiler ise ikisinin beraber kullandıkları. O zaman azotun Lewis yapısı şöyledir. 2 tane bunun ortaklanmamış elektronu var. 2 tane de bunun ortaklanmamış elektronu var. Arada toplamda 6 tane elektron da ortaklanmış olarak kullanılıyor. O zaman hemen şu şekilde ifade edebiliyoruz. Mavi renkli elektronlar, yani iki çift ortaklanmamış elektron var. Bir çift burada, bir çift de burada. İki çift ne var? Ortaklanmamış elektron var. Peki ortaklanmış elektron çifti kaç tane? Bir çift bura, bir çift bura, bir çift bura. Dolayısıyla 3 çifte ortaklanmış elektron bulunmaktadır. Ya da bağ elektronu 3 çift yani 6 tanedir diyoruz. Azotla azotla üçlü kovalent bağ yapıyor kıymetli gençler. Hemen bir sonraki sayfamıza geçelim ve burada kovalent bağın özelliklerini hep beraber işleyelim. Birincisi kovalent bağlar kıymetli gençler ametal atomlarının son yörüngelerindeki elektronları ortaklaşa kullanmasıyla oluşmaktadır. Demek ki ametal diğer ametalle ya da kendi ametaliyle ne yapıyor? Son yörüngesindeki elektronları ortaklaşa kullanıyor ve böylece kovalent bağ oluşuyor kıymetli gençler. Tabi burada ametallerin neler olduğunu bilmek çok çok önemlidir. Hidrojen, karbon, azot, fosfor, oksijen, kükürt, selenyum, flor, klor, brom ve iyot bizim nelerimiz? Ametallerimiz. Periyodik cetvelde sadece bu kadar ametal bulunmaktadır. Hemen bakalım, hidrojenin son yörüngesinde bir tane elektron var. Diğer hidrojenin de son yörüngesinde bir tane elektron var. Oksijenin son yörüngesinde 6 elektron var. Bu 6 elektrondan 2 tanesi gördüğünüz gibi bağ yapmak istiyor kıymetli gençler. Ne yapıyor? Hemen şöyle gösterelim. Bu bununla, bu da bununla. Dolayısıyla oksijen 2 tane hidrojen atomuyla ne yapmış oluyor? Bağ yapmış oluyor. Gösterecek olursak şunlar zaten ortaklanmamış olanlar, yani sadece oksijene ait olanlar. Şu arada gördüklerimiz ise hidrojenle beraber ortaklanmış olan elektron çiftleridir. İşte bunlara kovalent bağ adını veriyoruz. İkisinin beraber ortak kullandığı şu elektronla şu elektrona kovalent bağ adını veriyoruz. O zaman oksijenin, suyun daha doğrusu Lewis gösterimi bu şekilde olmaktadır kıymetli gençler. Şurada ortaklanmış elektron çifti, şurada da ortaklanmış elektron çifti, burada ise ortaklanmamış elektron çiftleri bulunmakta. Lewis gösterimi bu şekilde olmaktadır. Ve oksijen hidrojenle iki tane birleşmesinin sebebi de gördüğünüz gibi son yörüngesinde iki tane ne bulundurması? Tekli elektron bulundurmasıdır kıymetli gençler. İkinci özelliğimize bakalım. Kovalent bağlı bileşiklere moleküler bileşik de denilmektedir. Kovalent bağlı bileşiklere moleküler bileşik de denilmektedir. Burada yalnız şöyle diyelim. Burada mesela O2 moleküler element, H2 de moleküler element, N2 de moleküler element. Bunlar ise moleküler bileşikler kıymetli gençler. Çünkü atom türü farklı olduğundan. Atom türü aynı olduğunda moleküler element diyoruz. Atom türü farklı olduğunda moleküler bileşik adını ne yapıyorlar? Alıyorlar kıymetli gençler. Evet, Kovalent bileşiklerde tam zıt yükler oluşmadığından iyonik bağdan daha zayıftır. Kovalent bağ iyonik bağa göre daha zayıftır kıymetli gençler. Çünkü iyonik bağda şu iyonik bağ buradaki örneğimiz daha önceden işlemiştik. Sodyum tamamen elektronunu ne yapıyordu? Klora veriyordu. Böylece klor ondan aldığı elektronla son yörüngesini 8'e tamamlıyordu ve klor negatif yükle yüklenmiş oluyordu. Bu negatif yükle şuradaki pozitif yük arasında elektrostatik bir çekim kuvveti oluşuyordu ve bu elektrostatik çekim kuvveti kıymetli gençler iyonik bağın güçlü olmasına sebep oluyordu. Şimdi şuradaki oluşuma bakalım hep beraber. Kovalent bağın neden iyonik bağdan daha zayıf olduğunu açıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi tam bir yüklenme yok. Yani şu aradaki elektronları oksijen de kendisine doğru çekiyor, hidrojen de kendisine doğru çekiyor. Oksijen daha elektronegatif olduğu için kendisine doğru daha fazla çekiyor. Fakat tam bir zıt yüklenme söz konusu olmadığından, ortak kullanım söz konusu olduğundan zıt yüklerin çekim gücü kadar büyük bir çekim gücü oluşmuyor burada. O yüzden kovalent bağın iyonik bağdan daha zayıf bir bağ olduğu söylenebilir. Aynı tür atomlar arasında oluşabileceği gibi kovalent bağ farklı tür atomlar arasında da oluşabilir. Örneğin F2'ye bakalım. Flor 2 molekülünde florun son yörüngesinde 7 elektron, diğer florun son yörüngesinde yine 7 elektron. Ne yapıyor? Şunla şu ortak kullanılarak her ikisi son yörüngesini 8'e tamamlamış oluyor. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunun son yörüngesine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Her ikisi de bu yöntemle şu elektronlarını ortak kullanmak yöntemiyle yörüngelerini 8'e tamamlamış oluyorlar. Ve burada gördüğünüz gibi aynı tür atomlar arasında gerçekleşmiş bir kovalent bağdan bahsetmek doğru olur. Şurada O2, H2, N2, I2, brom 2, klor 2 elementel molekül deniliyor bunlara ve bunlardan olmuş oluyor. Aynı tür elementler, aynı tür ametaller birbirleriyle kovalent bağ yapmış oluyorlar. Şuraya bakalım hemen. Birinde azot var, birinde hidrojen var gördüğünüz gibi. Burada da farklı tür elementler birbirleriyle kovalent bağ yapacaklar. Azot da ametal, hidrojen de ametal. Dolayısıyla ametalle ametal arasında kovalent bağ oluşacaktır. Hemen gelin buraya bakalım. Azotun son yörüngesinde 5A grubu olduğu için 5 tane elektronu var. Hidrojenin son yörüngesinde sadece bir tane elektronu var. Dolayısıyla bu bunu eşler, bu bunu eşler, bu bunu eşler. Ne yapacak o zaman? Azot 3 tane hidrojenle NH3 yani amonyağı oluşturacak. Fakat şurada gördüğünüz gibi 2 tane ortaklanmamış elektron var. Sadece azota ait olan, azotun iç bünyesinde kendine eşlemiş olan elektron var. Bu elektronlar ne yapacak? Şu bağları birazcık itecekler. O yüzden de böyle açılı bir şekilde ne yapacak? Hidrojenler birbirine açılı bir şekilde duracaklardır. Bu aradaki bağlarda farklı ametal elementleri arasında gerçekleşmiş olan kovalent bağ olmuş olacak. H2O yani su, amonyak, metan, karbondioksit, BH3 bunların hepsi değerli gençler bileşik molekülüdür. Ne dedik? Aynı tür olursa element molekülü deniliyor. Farklı tür atomlardan oluşursa o zaman da bileşik molekülü adını alıyor. Evet, bir özellik de iki atom arasında birer elektron ortaklaşa kullanılıyorsa tekli bağ oluşur. Bakalım. Hidrojenle hidrojen arasında birer tane elektron ortaklaşa kullanılmış. Gördüğünüz gibi son, bu buna ait, bu da buna ait. Ortak kullandılar. Böyle bir tekli kovalent bağ oluşturdular. Buna tekli kovalent bağ denir. Ama eğer iki elektron ortaklaşa kullanıyorlarsa bu sefer ikili bağ adını alır. Buna da örnek olarak oksijeni verelim. Oksijen son yörüngesinde 6 tane elektron var. 2 tanesi eş bulamamış ya da bağlayıcı olmak istiyor. Öyle diyelim. Burada da gördüğünüz gibi ne var? 6 tane elektron var. Bunu eşlemek istiyor ve şu elektronu eşlemek istiyor. Dolayısıyla oksijen oksijenle ikili bağ yaptığında 8'e tamamlamış oluyor. İşte gördüğünüz gibi iki elektronlarını ortaklaşa kullandılar. Toplamda 4 elektronu, iki elektron çiftini diyelim. Gördüğünüz gibi oksijenle oksijen arasında ne oluştu? İkili bağ oluştu. Tabii Lewis gösterimi olarak yaparsak şurada da oksijenlerin kendilerine ait elektronlar ne yapmaktadır? Bulunmaktadır. Kıymetli gençler bu şekilde 8'e tamamlamış oldu.
Ayrıyeten üçer elektron kullanılabilir ve üçlü bağ da oluşturulabilir kıymetli gençler. Buna en güzel örnek de azottur. Azotun da gördüğünüz gibi son yörüngesinde 5A grubunda bulunduğu için 5 elektron bulunmakta. 3 tanesi eşlenmemiş. Buraya bakalım hemencecik. Burada yine 5 tane, 3 tanesi ne yapmamış? Kendisine eş yapmamış, bağ yapmamış. Bağ yapmak istiyorlar. Dolayısıyla bu bununla bağ yapar, bu bununla bağ yapar. Bu da şuradakiyle bağ yapar ve 3 tane bağ oluşur azotla azot arasında. Şunlar azotların neyleri? Ortaklaşa kullanılmayan, bağa katılmayan elektronları, ortaklanmamış elektronları. Şunlar ise gördüğünüz gibi ortaklanmış, birbirinden gelen elektronları. Dolayısıyla diyebiliriz ki bu molekülde 1, 2 çift ortaklanmamış elektron, 3 çift ise ortaklanmış elektron var. Arada oluşan bağ da ne olmuş oluyor? Üçlü bir bağ, üçlü kovalent bağ olmuş oluyor. Lewis gösterimi de bu şekilde. Aşağıdaki maddelerden hangisi kovalent bağ içerir? Hemen bakalım. Burada metal, ametal bu iyonik bağdır. Metal, ametal iyonik bağdır. Potasyum metal gördüğünüz gibi. Brom ametal, yine burada iyonik bağ söz konusu. Karbondioksit ametal karbon, oksijen de ametal. Dolayısıyla bu ne olmuş oluyor? Kovalent bağ olmuş oluyor. Burada bu metal, bu ametal. Gene bu iyonik bağ olmuş oluyor kıymetli gençler. Aşağıdaki öncüllerden hangisi doğrudur? Kovalent bağda elektron alışverişi olur. Bu yanlış çünkü iyonik bağda elektron alışverişi olur. Kovalent bağda elektronlar ortaklaşa kullanılır. Kovalent bağ iyonik bağdan daha güçlüdür. Bu da yanlış. Çünkü kovalent bağda tam bir zıt yüklenme söz konusu değildi. O yüzden iyonik bağdan daha güçlü değildir. Kovalent bağ tekli, ikili, üçlü olabilir. Bu doğrudur. Evet, şıkkımız burada yalnız 3 olacak kıymetli gençler. E şıkkı cevabımız. Bir sonraki soruya geçelim hemen. Aşağıdaki kovalent bileşiklerin Lewis nokta yapısı verilmiştir. Aşağıda kovalent bileşiklerin Lewis nokta yapısı verilmiştir. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Hemen bakalım. Bu doğru. Çünkü oksijen biliyorsunuz son yörüngesinde 6 tane vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hidrojen de son yörüngesinde bir taneydi. Evet, bunlar ortaklaşa kullanırlar. Suyunki doğru. Karbondioksitinkine bakalım hemen. Oksijenin son yörüngesinde 6 tane elektronu vardı. Hemen bakalım. Burada son yörüngede 6 tane elektron gözükmüyor. Şu ikisi oksijene ait. Şurada da olması gerekiyor kıymetli gençler. 1, 2, 3, 4. Şu ikisi de 5, 6 bu şekilde olması gerekiyor. Şununla da 8'e tamamlamış olması gerekiyor. Dolayısıyla şuradaki oksijenimizin üstünde de yine ne olması gerekiyordu? Şu şekilde bulunması gerekiyordu. Dolayısıyla yanlış olan burada B şıkkıdır. Hemen B şıkkını işaretleyelim. Azotun son yörüngesinde 5 vardı. 1, 2, 3, 4, 5 doğru. Bunlardan da birer tane geldi. 8'e tamamlandı. Amonyanın yapısı doğru. Hemen gelelim metanın yapısına bakalım. Metanda da 1, 2, 3, 4 tanesi karbona ait. Diğer 4 tane de hidrojene ait. Bu da doğru. Hidrojen üzerinde başka elektron, yani ortaklanmamış elektron yoktu. Hemen gelelim N2'ye bakalım. Bu da N2 gördüğünüz gibi. Arada 3 tane bağ var. Üçlü kovalent bağ var. Azotların da son yörüngesinde 5 tane vardır. 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla 8'e de tamamlamış görüldüğü gibi burayla beraber doğru olmuş oluyor. Burada cevap B şıkkı. Oksijenlerin bağlayıcı olmayan, ortaklanmamış elektronları burada ne yapılmış? Unutulmuş kıymetli gençler. Evet, dersimizi güzelce dinlediniz. Bir sonraki dersimizde Lewis yapısını daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı, sorunuz varsa sormayı unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.